Balkonunu oynayacağız. Yarışmacı adaylarımız Ege. Yarışmacı ikinci adayımız Deniz, bakar mısın? Deniz.
Merhaba. Hoş
Burası da bizim halımızın üzerinde oluşturmuş olduğumuz seccadelerden, donlardan parkurumuz ve koltuğumuz. Şimdi Squid Game'in cam balkon oyununa başlıyoruz.
Hoş, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet, şimdi hadi birinci kırılmayan cam balkona atlayın bakalım.
Merhaba.
Önce Ege. Ege başlasın. Evet, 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 evet.
Bu Ege'yi siyah ettim.
Evet, Ege kurtuldu, kazandı. Oley, alkışlıyoruz Ege'ye. Evet, alkışladık. Şimdi ikinci yarışmamız Deniz başlıyor. Başlayın bakalım. Hayır Ege, sen oraya geç, geldiğiniz yoldan geri gideceksiniz bir de.
Hop hop. Biliyorum Ege yiyor.
Hadi Deniz başla. Kırılmayan balkonlardan, camlardan geç bakalım. Evet, hangisinden geçeceğini karar veremiyor musun? Çok tehlikeli. Görünmüyor çünkü bunlar, değil mi?
Ah, bir dakika. Bu giyim adamı. Bir, bir susar mısın? Ben şurada e, hangisi sayı hangisi olduğunu biliyorum.
Tamam, hangisini atlayacaksın? Bunu atlarsan çok uzak. Bence bunu atlamalısın önce.
Ee, dur.
Yoksa düşersin. Hadi.
Yanlış ayına düşeyim ben.
Evet, düşersin işte.
Ben bu sayıydı, bu sayıydı, sonra bu sayıydı, bu sayıydı. Ben daha yeni sayı.
Ama zamanın çok az kaldı. Zamanın tükenmek üzere.
Allah! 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 Bizim yaptım.
Evet. Aha, Ege camdan aşağı düştü. Eğlendi. Eyvah, eyvah, eyvah. Aynı bastığınız yerlerden geri gitmeniz gerekiyordu.
Ege'yi değil alacağım. Ege'yi değil alacağım. Ben yok.
Evet. Şimdi hadi bakalım.
Ya.
Koltuğun üstüne çıkıyor herkes. Oradan başlamıyoruz. Geri gideceğiz.
Nereye gidecek
Evet, geri gideceğiz.
Bu keki Keki
Hadi çıkın bakalım koltuğun üstüne. Önce ilk şeye, o cam balkona atlayacaksınız. Tamam mı?
Oha!
Şimdi birinci Deniz başlıyor. İkinci de Ege. Evet, doğru. Doğru. Hadi bakalım.
Şu sayı. Şu sayı.
Evet.
Bu yanlış.
Hangisi yanlış?
Bu, bu yanlış, bu sayı.
Evet, doğru. Hayır, yandın.
Ha, hayır ben bu.
Düştün. Buna basmadın çünkü. Buna basacaktım, basmadım.
Ya evet, özür dilerim. Bu kekiyi adım.
Evet.
Şunu hop hop hop. Herkese iyi
Evet, Ege de kazandı. Evet, cam balkon oyunumuz burada sona erdi.
Ne?
Yeni oyunlarımızla karşınıza tekrar geleceğiz. Hadi iyi akşamlar deyin.
İyi akşamlar.
Evet.